Yaz köşesi, kış köşesi. Evvel zaman içinde yaşlı bir meşe ağacının kovuğunda iki sevimli arkadaş yaşarmış. Biri oyun oynamayı çok seven sincap Fındık, diğeri ise sıcacık dinlenmelere bayılan ayı Pofuduk'muş. Onların evi sihirliymiş. Odanın bir köşesi her zaman pırıl pırıl güneşli ve sıcacıktı. Orada yemyeşil çimenler ve mis kokulu çiçekler büyürdü. Burası sincap Fındık'ın en sevdiği yerdi. "Burası benim yaz köşem," der, bütün gün orada zıplayıp oynardı. Odanın diğer köşesi ise her zaman serindi. Pencereden usul usul kar taneleri süzülürdü. Ayı Pofuduk, yumuşacık battaniyesinin altında uzanıp hayallere dalmayı çok severdi. "Burası da benim kış köşem," diye mırıldanırdı. Bir gün sincap Fındık, "Hadi Pofuduk, gel yaz köşemde oynayalım," dedi. Ama Pofuduk esnedi. "Orası çok sıcak ve aydınlık, uykum geliyor," dedi. Bu sefer ayı Pofuduk, "O zaman sen benim kış köşeme gel," dedi. Ama Fındık oraya gidince titremeye başladı. "Bır, burası benim pofuduk kuyruğum için çok soğuk," dedi. İki arkadaş da birlikte oynayamadıkları için çok üzüldüler. Odalarının tam ortasına oturdular. Tam ortada, pırıl pırıl parlayan bir su şişesi duruyordu. O an bir şey fark ettiler. Odanın ortası ne çok sıcak ne de çok soğuktu. Tam ikisinin de sevdiği gibiydi. Fındık titremiyor, Pofuduk'un da uykusu gelmiyordu. Ayı Pofuduk bir köşeye, sonra diğer köşeye baktı. Ortadaki su şişesini görünce gülümsedi ve o sihirli tekerlemeyi söyledi. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi. Sincap Fındık sevinçle ellerini çırptı. "Yaşasın, burası bizim birlikte oyun oynama köşemiz olsun," diye bağırdı. O günden sonra iki arkadaş bazen kendi köşelerinde oynadılar ama en çok ortada, su şişesinin yanında buluşup birbirlerine hikayeler anlattılar. Sonsuza dek en iyi arkadaş olarak kaldılar.